Evet, öyle yap Lucilius. Kendin için kazan kendini. Şimdiye değin senden zorla alınan ya da çalınan, boşa akıp giden zamanına sarıl, iyi kullan onu. Durum emin ol sana yazdığım gibi. Kimi zamanımız bizden zorla alınıyor, kimisi sinsice çalınıyor, kimisi de boşa akıp gidiyor. Dikkat edersen hayatımızın en büyük bölümü kötü iş yapmakla, büyük bir bölümü hiçbir iş yapmamakla, bütün yaşamımız da yapmamız gerekenden başkasını yapmakla geçiyor. Zamana değer veren, günün değerini bilen, her gün biraz daha ölmekte olduğunu anlayan bir kimse gösterebilir misin bana? Demiş Seneca. Seneca'nın belirttiği gibi hep insan hayat, hayatta belli pişmanlıklara sahiptir. Mesela zamanının boşa harcanması gibi. Hiç kendisiyle alakalı olmayan bir işte bulması, bir meslekte bulması, bir okulda bulması. Peki buna sebep olan şey, yani bir insan kendini nasıl bir anda bir ateşe atabilir? Nasıl bir anda mutsuz olabileceği, problem yaşayabileceği bir yere atabilir? Aslında bunun suçlusu insanoğlu da değil. Bunun suçlusu ona bu durumu yaratan çevre, sistem. Bazen bu öğretmenler olur, bazen aile olur. Bu sayede hiçbirimiz gitmek istemediğimiz okullara gideriz, çalışmak istemediğimiz işlerde çalışırız. Veya bize telkin edilen şey aslında bitmiştir, kullanılmayacak bir haldedir ve bunun büyük bir pişmanlığını yaşarız. Mesela buna örnek olarak üniversitelerden bahsedebilirim. Tabii üniversitelere gelmeden önce ilk başta senaryoyu başa alırsam, bir insanın üretkenlikte ve verimde en yüksek olduğu zaman, yani hayali anlamda en yüksek olduğu zaman çocukluğudur. Yani çocukluğunda bir insan çok şeyleri hayal edebilir. Mantık kavramı tam gelişmediği için yaratıcı olabilir. Çünkü çocuktur, hani ona mümkün gelir her şey. Fakat bu mantık kavramını devre dışı bırakmak aslında kötü bir durum değil. Bir yerde iyi bir durum. Çünkü şu an dünyamızda gerçekleşen yenilikler bu mantık kavramını kenara bırakıp, mantık kavramının derken yani rasyonelliği değil, yani hayali anlamda bir şeyler üretip ya bu olabilir mi aslında? Ya dört tekerlekli bir araç yapsak ve bu at gücüyle gitmese veya efendime söyleyeyim bir elektrik sistemi kursak fakat kablo kullanmasak. Yani bu anlamda bir yaratıcılık mesela. Bunu düşünen insanlar sayesinde şu an birçok teknolojiyi kullanabilmekteyiz. Şimdi senaryonun devamına gelirsek, çocuklukta anaokulu benim, yani bu konuda sıkıntı yaşamadım. İlkokula geçtik. İlkokulda hepimize aynı kıyafetler giydirilmeye başladı. Şaşırdım. Hani neden hep aynı kıyafetleri giyiyoruz? Ardından sıralara oturtulduk. Belli bir oynama alanımız yoktu. Sıralara oturduktan sonra hocamız biraz daha dominant ve sert bir şekilde bize bir eğitim vermeye başladı. Yani sistemle ilk böyle tanıştım. Sonrasında ilkokul oldu. Aldığımız notlara göre değerlenmeye başladık ama tabii sınav kavramı beşinci sınıfa kadar tam oluşmadı, dördüncü sınıfa kadar.
Ardından ortaokula girdi. Tabii büyüyoruz. Bir yandan ergenliğe yeni adım attığımız zamanlar. Bir başkaldırı başlıyor. Bir akıl dışı düşünceler başlıyor. İşte şunu olacağım, bunu olacağım. Ardından sistem bize diyor ki tamam diyor. Ne olmak istiyorsun? Astronot mu? Pilot mu? Şu mu? Bu mu? Senin diyor hayatın boyunca mutlu edecek seni veya seni asıl amacına ulaştıracak tek yol diyor lise sınavı. İyi hazırlan. Lise sınavıyla domine ediliyoruz. İyi bir lise, kötü bir lise veya ailemizin istediği bir liseye gidiyoruz. Sonra lisenin sonlarına doğru gelince tabii aslında bazen dokuzuncu sınıfta, onuncu sınıfta başlıyor bunun stresi. Üniversite sınavı. Üniversite sınavıyla ilgili öyle serenatlar söyleniyor ki işte artık yolun sonuna geldiniz. Üniversite sınavını geçtiniz mi kurtuldunuz. Kurtuldunuz ya. Üniversite sınavında geçtiniz mi? O kampüste o karton bardakla çayını içtiğin zaman hocanlarla, arkadaşlarınla, ders aralarında, üniversitenin kampüsünde sohbet edebildiğin gün sen oldun demektir. Tamamdır işte. Ama hangi üniversiteye gideceksin? Hangi bölüme gideceksin? Kıytırık bir bölüme mi gideceksin? Yoksa bir doktor mu olacaksın, tıp mı okuyacaksın? Veya iyi bir mühendis mi okuyacaksın? İyi bir üniversiteye mi gideceksin? Gittiğin üniversite senin hayatını belirleyecek. Senin yarın mesleğini belirleyecek. Bunun da tek yolu sadece üniversite sınavını geç, istediğimiz, biz toplum olarak istediğimiz yere, ailemizin istediği, hani şu konuda aileme tabii hakkını yiyemem. Beni herhangi bir konuda şey yapmadılar, e, yönlendirmediler ama toplum olaraktan bahsediyorum, genel anlamda konuşuyorum. Ailenin istediği, çevrenin istediği iyi bir, işte benim oğlum, benim yeğenim, benim tanıdığım, benim arkadaşım şu bölümde şunu okuyor diyebileceği bir yeri kazan ve bunun için çalış. Tabii bunun için dershanelere gidilir, tonlarca test kitabı alınır. Çünkü inanılır ki sen üniversite sınavını geçtiğin zaman hayat altın tepside eline sunulacak. Tabii kimse direkt sana böyle bir şey demiyor ama öyle bir algı yapılıyor ki. Ardından senin bu mağduriyetini sömürmek için birçok saçma koçlar ortaya çıkar. Der ki sen de yaparsın güzel insan, halledersin güzel insan, müthişsin güzel insan, sıfır net mi yapıyorsun, bin net yaparsın güzel insan tarzı böyle gazlamalar, şeyler. Ardından sen yapamazsın, bir yerde tıkanırsın. Çünkü bu zamana kadar kapasiteni kabul etmek sana izin verdirilmemiştir. Yani sen kapasiteni kabul edememişsindir bugüne kadar. Çünkü eğer sen dersen ki ya ben sayısal değilim veya ben eşit ağırlık değilim veya sözele gidip de işte işsiz mi kalayım diye bunu kaldıramayacağın için sen kendi şeyini kabul edememişsindir ve herkesin evet yapılır, kolay edilir, çalışınca olur dediği sistemde bir tökezliyorsun ve kendini kötü hissediyorsun. İyisiyle kötüsüyle belki mezuna kalarak, belki dilerek Belki direkt bir üniversiteye giriyorsun. Tabii girdiğin üniversite kayıtları tamamlamışsın. Üniversite kampüsünü ailene gezdirmişsin. Her şey güzel, tamam. Dersler başlıyor. Yavaş yavaş okula alışıyorsun. Hocalar farklı, şeyler farklı. Bir hocalar geliyor, bir kelimesiyle, bir sözüyle birimi yazmadın diye senin direkt kağıdını silip atabiliyor. Ve bunu hiç kimseye şikayet edemiyorsun. Sana yukarıdan bakan hocalar, sanki hayatını eliyle şekillendirebilecek kudrette olduğuna inanan hocalar veya sana buna kendini inandıran hocalar gelecek, türlü türlü şeyler söyleyecek, türlü türlü şeyler dayatacak. Ardından tamam diyorsun, hani üniversite bitsin, okulu bitireyim, bir şekilde hallederim, hayata atılırım diyorsun. Ezberlememen gereken formüller. Ya internete baksan direkt çıkacak şeyleri ezberleyip ezberlememen seni vasıflı veya vasıfsız bir insan yaptığına dair bir yönlendirme. Sonrasında iyisiyle kötüsüyle bitiriyorsun üniversiteyi. Üniversiteyi bitirdiğin zaman tabii istediğin bölümü kazandıysan pişman olarak okuyorsun. Belki veya severek de okuyabilirsin. Ama hiçbir şey beklediğin gibi olmamıştır. Eğer istemediğin veya seni yönlendirmelerle sen şu bölüme git, şu üniversiteye git deyip de daha aşağı bir yere gittiğin zaman büyük bir pişmanlıkla okuyorsun bu üniversiteyi. Her neyse mezun oluyorsun. Mezun olduktan sonra bir bakıyorsun iş sıkıntı. Bana dediler ki şu lise sınavını yaparsan şöyle yapacaksın, şu üniversiteyi yaparsan şöyle yapacaksın, şöyle hayatın iyi olacak. Bakıyorsun hiçbir şeyi beklediğin gibi değil. E ne yapman lazım? Mesela mühendissin, bir sektöre girmen lazım. İki yıl boyunca, üç yıl boyunca, belki beş yıl boyunca kendi eğitme adı altında süründüreceksin. Her gün işe giderken lanet okuyacaksın. Ardından o sektörde ilerleyip ilerlemediğine karar vereceksin yirmi beş otuzlarına yakın. Sonrasında Seneca'nın bu sözü aklına gelecek. Dikkat edersen hayatımızın en büyük bölümü kötü iş yapmakla, büyük bir bölümü hiçbir iş yapmamakla, bütün yaşamımız da yapmamız gerekenden başkasını yapmakla geçiyor. Ne kadar da acı değil mi? Geriye bir bakıyorsun, bana bunlar söylendi ama sonuç belli. Peki ne yapmamız lazım? Ne, hani nasıl bir yol izlememiz lazım? Bunun için spesifik bir örnek yok. Yani diyemeyiz ki şu an ne yapmak istiyorsun mesela? İşte atıyorum karavanı alıp dünyayı gezersem mutlu olurum. Ama bunu yapmak için de bu sefer belli bir para ve birikimin olması lazım. Veya bir şey aklına bir fikir geliyor, bir iş fikri geliyor. Diyorsun ki ya ben işte tahta imalatına girmek istiyorum. Gerçekten de yatkınlığım var ama mühendislik okumuşsun. Herkes sana diyecek nasıl yaparsın? Giremezsin oraya, devam ettiremezsin. Ya sen mühendissin. Ya abi bırak boş ver. Garanti gibi işim var. Şu bu. Yine kırılacaksın. Yine kendi fikirlerini kenara atacaksın. Ve bu koşturma böyle bitecek. Peki asıl amaç ne? Yani biz bu sistemde kendimize yer aramaya çalışıyorsak amacımız neden?
Hani öyle bir soru sorulması lazım ki nedeninin cevabı olmaması lazım. Mesela bir sınava girdik değil mi? Neden sınava girdik? Üniversite sınavına iyi hazırlanmak için, iyi hazırlanabileceğim iyi bir liseye gitmek istedim. Üniversite sınavına girdim. Neden? Çünkü e, iyi bir meslekte, gerçekten de prestijli bir meslekte çalışıp zengin olmak için. Peki neden zengin olmak istedin? Mezun oldun, neden zengin olmak istiyorsun? İşte aileme iyi bakmak veya şu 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 aktivitelerimi yapmak için çok çalışıp, çok çalıştın, o aktiviteleri yaptın. Peki neden ailene vakit ayırmak istiyorsun? Onlara için iyi aktiviteler yapmak istiyorsun? Tabii bu spesifik bir örnek. İşte çocuğumun yüzü gülmesi için veya eşimin yüzü gülmesi için. Peki neden onların yüzünü güldürüyorsun? Veya neden veya neden veya neden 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 neden? Tek bir şeye çıkıyor. Mutlu olmak için. Öyle bir cevap ki bu mutlu olmak. Hani neden mutlu olmak istiyorsun sorusuna bir cevap veremiyorsun. Çünkü mutlu olmak istiyorum. Bu örneği ilk dinlediğim zaman bu bahsettiğim neden muhabbetini Serdar Kuzuloğlu'nun Zihnimin Kıvrımları podcast'ini dinlemiştim ve bana gerçekten de çok büyük bir etki yaratmış. Tokat gibi gelmişti. Yani neden? Ben bunu yapmak istiyorum ama neden? İşte aslında uzun uzun konuşmaya gerek yok bu konuda. Eğer sen bir yolu takip etmek istiyorsan ve bir şeyler yapmak istiyorsan sonunda sorduğun neden, neden, neden sorusunun cevabı mutluluk oluyorsa o yolda devam edebilirsin. Ama eğer bunun sonu mutluluk olmuyorsa bence o adımla ilerlediğin zaman vaktini boşa harcanmış göreceksin. Ve tekrar Seneca'nın dediği gibi hayatımızın geride kalan kısmını ölüm eline geçirmiş diyeceksin.